Ah be abim. Neredesin sen ya? Ya arıyorum cevap yok. Ne bir cevap ne bir bir şey. Öldük meraktan be abi.
Arabayla bir basmışım sorma gidiyorum. Ama nasıl böyle yani tabakhane yetiştirir gibi bir halim var. Niye? Onu göreceğim. Gözlerinin içine bakacağım. Diyeceğim ki yani siz kimi koruyorsunuz ya? Siz hayırdır diyeceğim yani. Al bak şimdi korunacak birini de bırakmadım diyeceğim. Anlatabiliyor muyum böyle? Gözün içine baka baka söyleyeceğim. Da olmadı. Onu öyle görünce gelinlikle falan kanım dondu bir. Kaybolmak istedim bir. Niye buradayım lan ben falan. Diyemedim.
Ah be abim. Bak bu iş yarın biter.
Ne olacak şimdi? Göz göre göre evlenecek mi o adamla yani? Ona inandırdığı o yalanları var ya sen. Sen Dila görmüyor mu sanıyorsun? Dila zehir gibi kız.
Bilmez miyim?
Gerçi onun zehri de bizeymiş.
Abi bana bak bir. Abi. Olaylar çok karıştı. Daha da karışacak. Çünkü potansiyeli var. Ama suları durultmak senin elinde, sizin elinizde. Bak yeminle söylüyorum, bak şuradan söylüyorum. Sen yengeyi seviyorsun, yenge de seni seviyor. Bak gel beni dinle. Şu gururunu bir günlüğüne kenara bırak be abi.
Bir günlüğüne.
Bir günlüğüne be abim.
Olur mu Cihan yani? Bu saatten sonra ne bileyim başka bir şey mümkün mü oğlum?
Abim olmaz mı ya? Sen bugüne kadar hayatta ne istediysen başarmış bir adamsın. Yani bir tek kalbinin ne istediğini bilmiyordun. Artık onu da biliyorsun. Bak bir gün diyorum.
Bir gün ha?
Bir gün. Sonra bir bakmışsın. O bir gün olmuş bütün hayat.